Merhaba, ben Anıl Çelikkaya. Mimar Sinan'da resim bölümü öğrencisiyim ama benim işim animasyonla. Bu zamana kadar çizgi roman, storyboard, illüstrasyon ve animasyon alanlarında çalıştım. Ve karşılaştığım şeyleri, küçüklüğümden bu yana kendimi nasıl hazırladığımı sizlerle paylaşmak için bir YouTube kanalı açtım. Sanat konuşmayı pek sevmem ama bu bilmediğim anlamına gelmiyor. Sadece sanat eğitimindeki açığın farkındayım. Kısıtlı zamanda hızlı kurslarda sınava hazırlanıp doğru okulları kazansak bile bireysel olamayan yetersiz eğitimler alıyoruz. Senin de başına gelecek olan bu. Birçok kişinin okul kazanmasına yardımcı oldum. Öğretmenlerin asıl bahsetmeyi unuttuğu önemli noktaları dostlarımla birlikte fark ettim. Öyle okullarda aman aman bir şeyler de yapmıyoruz. Herkes çizim yapabilir, emin olun. Hatta üniversitelerin de hayal kırıklıklarıyla dolu yerler olduğunu söyleyebilirim.
Nereye çekiyorsun sen?
Fakat okulda veya dışarıda iyi bir çizer olmak için birlikte sizin gideceğiniz kadar ileri gidebiliriz. Size bu kanalda bakın ne güzel çizimler yaptım diye videolar paylaşmayacağım. Hatta güzel çizmeye bile çalışmayacağım. Burada daha doğru çizimler yapabilmek için yanlış çizgiler çekmekten çekinmeyeceğiz. Güzel çizmek algısını yıkıp doğru figür çizmek için gerekenleri inceleyeceğiz. Bir çizgi roman yapmak için start alıp bir animasyon karakteri de yaratabiliriz. Çizmek bir yana bol bol konuşmamız ve yazmamız gerek. Karikatür çizmeden önce karikatürün mantığını konuşmamız gerek. Başkalarının, benim ve sizlerin çizimlerini inceleyeceğiz. Daha sonra da bol bol çizeriz zaten. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir de bir eskiz defteri alsanız iyi olur. Çünkü bu kanalda bütün olayımız eskiz çizmek. Görüşmek üzere.